Mersin'de Musalı köyündeyiz. Musalı köyünde Cengiz Fidancılık'tayız. Yanımızda da Halil Cengiz var. Merhaba Halil Bey.
Merhabalar.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Halil Cengiz. Gazi Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği bölümünden mezunum. Fakat şu an öğretmenlik yapmıyorum. Hayat şartları, hayatın bize çizdiği yollar biraz farklı oldu. Şu an kendi...
Baba bayrağını aslında tuttuk, devam ediyoruz.
Aynen öyle. Baba bayrağını aldık. Şu an Cengiz Fidancılık Limited Şirketi çatısı altında asma üzüm fidan üretimi yapmaktayız. Firmamız Akdeniz bölgesinde, yöresinde tek olan firmadır. Farklı fidancılar mevcut ama aşılı üzüm fidanı üzerine üretim yapan tek firmayız. Firmamız hiçbir devlet desteği almadan, kredi almadan tamamen kendi içerisinde kurulmuştur. Yaklaşık 12 yıldır hizmet vermekteyiz. Bu hizmetin karşılığı olarak da tamamen müşterilerimizin güvenine dayalı olarak kurulmuştur. Hiçbir destek almadığımız için tamamen yaklaşık 1,5 trilyonluk yatırım yaptık kurulduğumuzdan bugüne kadar. Bu yatırımın tamamı müşterilerimizin bize sunmuş olduğu güven sayesinde olmuştur.
Peki fidanlarımızın özelliği nedir?
Fidanlarımızın özelliği Amerikan asması üzerine aşılı, müşterilerimizin talep ettiği ticari cinsler üzerine aşılıyoruz. 41B, 1103 Pausen, 140 Ru gibi yabani Amerikan asması üzerine yöremizde yetişen ya da Türkiye'nin diğer yerlerinde yetişen üzüm cinslerini aşılıyoruz.
Peki fidanlarımızın içerisinde üzüm asmasının dışında da olan fidanlarımız var mı?
Evet var. Alıç fidan üretimimiz var. Alıç fidan üretiminde de Türkiye'de...
Bu arada alıç benim köyümde de var efendim. Çankırı'da çok da lezzetli bir şeydir.
Evet, alıç fidan üretiminde Türkiye'de sayılı firmalardanız yine. Çünkü alıcın üretimi çok zor. 3 yıllık gibi bir süreçte yetişiyor alıç fidanı. Onun haricinde kivi ve kızılcık fidanlarımız var. Şeftali fidanlarımız da mevcut.
Şimdi babamız dedi ki bizim 13 ay sonra asmalarımız üzüm veriyor. En hızlı uzayan üzüm fidanlarına sahibiz. Doğru mudur?
Evet. Yaklaşık ürünlerimizi, tüplü fidanlarımızı sipariş verdikten bir yıl sonra 13. ayında üzüm kesimi sağlanıyor. Düzenli bir bakımda. Açık köklü de zaten aynı şekilde bir yıl sonra üzüme biniyor, meyveye biniyor fidanlarımız. Şunu da belirtmek isterim ki Akdeniz bölgesinde, daha doğrusu Çukurova bölgesinde daha önce eski bağcılık vardı. Yani tatlı çubuktan dikiliyordu üzüm fidanlarımız ve oradan yeşeriyordu. Ama filoksera denilen hastalık zararlı bölgemize geldikten sonra bu şekilde bağcılık kalktı, yerine tamamen yeni bağcılık geldi. Bu da ne demek oluyor? Çukurova bölgesindeki bütün bağlarımız sökülüp yeniden dikilecek. Bu da büyük bir fidan eksiğini, ihtiyacını ortaya koyuyor. Ve Türkiye'de bu fidan, aşılı asma fidanı üretim yapan firmaların %99'u Manisa Ege yöresinde, Ege bölgesinde bulunmakta. Akdeniz bölgesinde tek firma biziz. Bölgenin kanayan yarasını, bağlarımızı kurtarmak için elimizden geldiğince çiftçilerimize, üreticilerimize faydalı olmaya çalışıyoruz.
Nerelere özellikle dağıtıyorsunuz?
Tokat yöresine, İzmir yöresine, o bölgelerden İç Anadolu, Kayseri o yöreye ama en çok %90 satışlarımızın %90'ı Çukurova, Tarsus.
Pekmezin ve pestilin de en çok olacağı yerler daha çok tercih ediyordur.
Evet, üzümcülük üzerine kuru üzüm, Gülnar tarafına, yöremizde Mersin'in ilçesi olan Gülnar tarafına da gönderiyoruz. Üzümün yetiştiği kısacası her yöreye, her bölgeye fidan teminatımız vardır. Ve fidanda meyve garantisi veriyoruz. Bir sıkıntı çıkarsa buradayız.
Yenilikçi şehirlere, ülkelere de duyurulur. Biz gayet güzel 13 ayda yetişen fidan yapıyoruz diyor. Halil Bey'e teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.